Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Farmasiden aldığım ikinci siparişlerim geldi. Şimdi hep birlikte açacağız. Neler almışız bakacağız. İçinde teşvik hediyem de var. Yeni çıkan bir ürünümüz var. Şimdi hep beraber açalım. Evet arkadaşlar, havalı pat pat balonlarımızdan gelmiş. Evet, ben de bunu bekliyordum arkadaşlar. Bu NutriPlus'ın yeni çıkan ürünü arkadaşlar. Shake, kilo verme amaçlı, enerjisi kısıtlanmış gıda. Milkshake gibi kullanabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Süt ve suyla yapabiliyorsunuz. Ben bunu denemek için aldım. 520 gram, gayet de güzel bir fiyatı vardı. Bu çilekli olan arkadaşlar. Kakaolu, vanilyalı, muzlu olanı da var. Evet, evimin eksik olmayan ıslak mendilleri, kolay temizlik mendilleri. Daha önce demiştim, şans broşunda indirimdeydi, tekrardan aldım. Perfecting Balmımız. Bu da indirimdeydi arkadaşlar, şans broşunda. Tekrardan yararlandım ben de. Ve böyle erkek parfümümüz arkadaşlar, 90 milimlik. Bu teşvik hediyemdi. Ve faturamız arkadaşlar, kolimiz bu kadar. Evet, ben size en çok da bunu tanıtmak için almıştım arkadaşlar. Bunu deneyeceğim. Çileklisini memnun kalırsam diğerlerini de alacağım. Şöyle bakalım. Şöyle toz şeklinde. Kokusu da çilek gibi kokuyu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, benim farmasiden verdiğim ikinci siparişim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.